Arkadaşlar bugün sizlerle e, pastane e, usulü spangle yapacağız. <clears throat> E, şekerimiz vardı. Ben şekerimizi önceden kattım. üç kaşık kakao katacağız. Sonra üç kaşık da unumuz var ve sütümüz var. Şimdi karıştırmaya başlıyoruz.
İstersen onu da kat içine oğlum.
Bunu
Un, un.
burada dursun. Evet arkadaşlar, unumuzu katıyoruz.
<laughs> Dibinden dibinden karıştır. Evet, seni kim çekiyor Oğuzkağan?
Kardeşim.
<laughs> Evet, kameramanımız bugün Hifa. Değil mi Hifa?
Evet.
Bakalım abim bize güzel bir spangle yapacak mı? Sence güzel olacak mı?
Anne, tat.
Anne, anne her şeyi ekledi, simsiyah oldu.
Evet, çünkü kakao ekledik.
<clears throat>